Sağlık sektöründe oldukça fazla kariyer fırsatı var. Akkariyer Danışmanlık olarak sağlık sektöründe çalışan ilk ve tek insan kaynakları danışmanlık organizasyonu olarak buradayız. Böyle baktığımız zaman kariyer fırsatlarını dışarıdan da gözleme imkanı bulduk. Yeter ki adaylar bu kariyer fırsatlarını aynı bizim gözümüzle görsünler ve onlar da bu bakış açısıyla adım atsınlar. Bir kariyer fırsatı yakalayabilmek için mutlaka eğitimle, gelişimle desteklenmeli ve aynı zamanda da kurum yöneticileriyle paylaşılmalı. İlaç sektöründe pazarlamada, satışta ve diğer pozisyonlarda çok farklı kariyer fırsatları var. Ancak hizmet veren sağlık kurumlarına baktığımız zaman kariyer fırsatlarının özellikle idari pozisyonlarda çok fazla olduğunu görüyoruz. Örneğin bir hasta danışmanı olarak hastaneye girmiş olan bir kişi çok rahatlıkla eğitimle kendini destekleyerek, artı çalışmasıyla kendini göstererek bir insan kaynakları uzmanı haline gelebilmesi mümkün. Sağlık sektöründe meslekleşme yeni yeni artmakta. Özellikle bu artmada kariyerde ciddi iş fırsatları doğurmakta. Krizin de gündemde olduğu bu zaman diliminde hem işimizi daha iyi korumak hem de herhangi bir şekilde işsiz kaldığımızda yeni iş fırsatları yaratmak için bu kariyer olanaklarını son derece iyi gözetmeliyiz düşüncesindeyim.